Tepkileri vardı. Abdullah Güler var telefon attığımızda, AK Parti İstanbul Milletvekili. Gerekçeli kararı onunla da konuşmak isteriz. Hoş geldiniz Abdullah Bey.
İyi yayınlar Yavuz Bey, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi muhalefetle konuştuk. Tabii ateş püskürüyorlar gerekçeli karara ve 16 Nisan'daki o mühürsüz oylarla ilgili hassasiyetini hatırlatıyorlar. YSK'nın buradaki durumda ne farkı vardı diyorlar. Ortada bir usulsüzlük, aynı zamanda sandığa iradenin farklı yansıdığını gösteren bir delil yoktur diyorlar. Siz bir delil gördünüz mü burada?
Tabii sizin baktığınız yer önemli Yavuz Bey.
Evet.
Siz önünüze bir dağ perdesini alarak güzel bir tabiat parkına bakmak isterseniz göremezsiniz.
Hı hı.
Yani önce önünüzdeki dağ perdesini bir kaldırın, ondan sonra bakmanız gereken yere bakmanızı ben öneririm. Maalesef muhalefet bugüne kadar ne bizim bir itiraz dilekçemizi okudular. Bilmiyorum sizin okuma imkanınız oldu mu? 44 sayfalık olağanüstü itiraz dilekçemizi
Oldu tabii ki. Oldu tabii ki. Çok detaylı bir şimdi.
detaylı şekilde okuduysanız orada yüzlerce sandıkta oy sayım döküm cetvellerinin bulunmadığı, binlerce sandıkta mühürlü, mühürsüz, bilgi eksikliği olan oy sayım döküm cetvellerinin sandık sonuç tutanaklarında olmadığını, yine çok önemli bir Yüksek Seçim Kurulu'nun ara kararında oluşturduğu 57 sandıkta bir oy sayımı olduğunu biliyor musunuz?
İddia ettiniz. Biliyoruz tabii.
Evet.
Recep Bey'le konuştuk hatta onu.
Mesela o 57 sandıkta bir torbanın sandıkta bir torbada yer alması gereken seçmen listesinin, oy sayım döküm cetvelinin ve sandık sonuç tutanağının olmadığına dair bu bilgileri ne yapacağız? Yani muhalefete bizim delil diye göstermemiz gereken öncelikle şunu yapmaları lazım. Bir sandık torbasında delil diye olması gereken nelerdir? Maddi delil neler olabilir?
Peki bu YSK'nın
Yani hayali bir şey sunmayacağımıza göre, hayali bir şeyi dile getiremeyeceğimize göre maddi delil olaraktan siz bir torbada nelere rastlayabilirsiniz? Bakın o torbada
uzun gerekçesinde var mı Abdullah Bey?
var elbet efendim.
Hı hı.
Bakın tek tek gerekçeli ara kararında 108-90 tane sandık irdelenmiş, 18 sene sandık bakılmış, oy sayım döküm cetvelinin olmadığı görülmüş.
Bu 108 sandıktan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet ve Yüksek Seçim Kurulu'nun kısa kararına baktığımızda bazı sandık kurullarının oluşumundaki kanuna aykırılıklar ve buradan yola çıkarak sandıklarda yaşanan müessir olaylar nedeniyle seçimlerin iptaline karar verdi Yüksek Seçim Kurulu.
Evet. Evet.
Diyorlar ki bu kısa karara gerekçeli kararında uyulmadı.
Dışına çıktı. Evet. Bunu YSK üyeleri söylüyor aynı zamanda. Muhalefet eden.
YSK üyeleri söylüyor ama YSK üyeleri mesela şunu da söylemesi lazım.
Yani mevcut müessir olay dediğimiz hadiseden ne anlaşılması gerektiğini izah ederek bunu diyebilirsiniz. Sadece şöyle diyemezsiniz Yavuz Bey. Efendim kısa karara gerekçeli kararda uyulmadı diye bir ifadeyle bunu izah edemezsiniz. Gerekçeli kararı maddesel manada yazarsınız. Müessir olayın ne olduğunu ifade edersiniz.
Zaten müessir olay da delillerle ortaya konulmadı diyor mesela Sadi Güven, onu
Sandık kurulları. Bakın müessir olay o zaman, ya şimdi o zaman kabul ediyorlar demek ki. Demek ki müessir olayı o zaman kabul ediyorlar.
yok ortada diyor, yani göremedik, delil yok diyor.
Peki delil yok diyor.
Değil mi?
Müessir olay o zaman nedir? Siz şimdi ben size bir kanun maddesi okuyacağım.
Buyurun.
Yani 298 sayılı seçim kanunun 105. maddesini ben şimdi evet hayır ya ezberleyemedik yani 105.
Zaten ezberledik hemen hemen. Buyurun.
maddesi çok okuduğumuz bir madde değildi.
<laughs> Öyle mi? Peki.
Maddeyi evet. Şimdi 105. maddede sandık kurulunun buradaki sandık sonuç tutanağının düzenlenmesi ve ilanı ile ilgili maddedir burası.
Hı hı.
Şimdi giriş hemen yani not alırsanız hemen giriş maddesinin birinci fıkrasını okuyacağım.
Hı hı.
Ve bu kanun maddesi olduğu için de bundan ne anlaşılması gerektiğini ifade edeceğim. Bunu yok mu sayıyorlar? Yani böyle bir kanun maddesi önemli değil mi diyorlar. İşte muhalefet şerhini biraz sonra okuyacağım manada. Diyor ki sandık kurulu her seçim türü için ayrı hazırlanmış sandık sonuç tutanağını iki nüsha olarak sayım ve döküm işlemleri sırasında elde edilen bilgilere, bakın sayım ve döküm işlemleri sırasında elde edilen bilgilere ve sayım ve döküm cetveli sonucuna göre düzenler diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu tutanakların ait olduğu bölümüne her seçim türüne ilişkin bilgiler eksiksiz olarak işlendikten sonra başkan ve üyeler tarafından ad ve soyadları yazılarak imzalanır ve sandık kurulu mührüyle mühürlenir.
Tamam. Hı hı.
Şimdi siz 108 tane oy sayım döküm cetveli kayıp, imzasız ve yok sandıklarda.
Şimdi onu açalım. 90 tanesinde imzasız ve mühürsüz, 18 tanesinde 18 tanesinde yok yanılmıyorsam.
İmza yok. Tamam, yani imzasız da kayıp fark etmez.
108 dediğinizde hepsinde yokmuş gibi algılanıyor da imzasız ve
Hayır efendim, imzasız, hayır şöyle, imzasız dediğimiz şey,
yani o çuvalda o var yani ama imzasız.
hayır var da ne var efendim yani şimdi burada ben size okudum.
Hı hı.
Sandık kurulu mührüyle mühürlenir ve imzalanır sandık kurulu tarafından, başkan ve üyeler tarafından ad ve soyadları yazılarak imzalanır ve sandık kurulu mührüyle mühürlenir.
Hı hı. Tutanaklar var ama değil mi orada? Sandık tutanakları var.
Efendim tutanak dediğiniz şey boş bir evrak, bazı rakamlar yazılmış. Sandığın ne olduğu belli değil.
AK Partililerin imzası var mı o tutanaklarda?
Yani imzasız yok efendim, hiçbir imza yok.
Hayır.
Hiçbir imza yok.
Diğer diyorum, sandık tutanağında var mı?
Efendim 108 yok.
Döküm tutanağından demiyorum.
Bakın ciddi söylüyorum.
Hı hı.
Bakın Yavuz Bey, önce bir maddeyi okudum ben size.
Biliyorum biliyorum, onu anladım.
Siz oy sayım döküm işlemleri sırasında elde edilen bilgiler ve sayım döküm cetveli sonucuna göre bu tutanağı düzenlersiniz.
Seçim döküm. Hı hı.
Bu oy sayım döküm cetveli yoksa hangi tutanağı düzenleyebilirsiniz ki, ben onu anlamadım.
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun sistemine girmedi mi o oradaki oylar?
Sandık sonuç tutanağı diye düzenlenen belge, efendim giren belge geçersiz, yok hükmünde bir belge.
Anladım.
Tartarak mı?
Abdullah Bey, anlamaya çalışıyorum.
Tartarak mı?
Ne olur siz hukukçusunuz biliyorsunuz da bizi dinleyenler de sıkıntıya girmesin diye.
Hayır, ben Cumhuriyet Halk Partileri de anlatıyorum bu arkadaşlara da.
Şimdi <laughs> tamam, onları anlatın da biz dinleyenleri anlatalım.
Diyorum ki sandık sonuç tutanağına
Şunu söylemeye çalışıyorum. Orada o döküm tutanağı imzasız mühürsüz 90 tane sandıkta. Ama aynı zamanda bu ıslak imzalı tutanak bütün partilerde ve seçim kurulunun sisteminde var mı yok mu?
evet
Var değil mi bununla ilgili?
sisteminde var, yazılmış, girilmiş var.
Evet. O tutanaklarda AK Partililerin imzası var mı?
AK Parti'den imzası var, doğrudur.
Evet.
Mevcut, ancak
Peki neye göre atmışlar o imzayı?
bir dakika işte efendim, şimdi önce birinci usulü yerine getirelim.
Peki.
Şekli manada siz denetlemeye açık iki tane evrak vardır sonuç itibariyle.
Biri yok diyorsunuz. Anladım ben onu. Ben diğer tarafındayım. Yani neye göre atmışlar? Çünkü sonuçta AK Partililerin partili olduğu için sorabilmişsinizdir diye bu bilgiyi almak istedim.
Ben de o zaman şunu sorarım.
Hı.
83 tane sandıkta, bu sandıklar da arasında var Yavuz Bey, 83 tane sandıkta Binali Bey'in aldığı oy 0, 1 ve 2 olarak yazılmış.
Hı hı. Bu 108 sandıktakinden mi bahsediyoruz?
Aldığı oylar
Başka.
bunun haricinde yani neler yaşa...
Şimdi o sizin söylediğiniz gerekçede yok. 108 sandık var, değil mi?
Hayır, benim bir şey söylemeye çalışıyorum buradan.
Buyurun.
83 sandıkta gerekçede yok. Çünkü kısa kararla uyumlu olması için gerekçede yok.
Çünkü düzeltildi değil mi sonra o?
Yani siz mevcut seçimlerin iptali hususunu Yüksek Seçim Kurulu'nun 7 üyesi bu hallerin yaşanmasını yeterli görmüş iptal için.
Hı hı.
Yavuz Bey.
Evet.
Ancak siz detaya girdiğinizde benim itiraz dilekçemin birçok maddesi ileri sürdüğüm hususlar değerlendirilmemiş normalde.
Onları değerlendirmeye almamışlar herhalde.
Bu yeter. Hayır, reddetseydi şöyle yapacaktı.
Yani.
Yani benim talebimi Yüksek Seçim Kurulu reddetseydi o itirazla ileri sürdüğüm tüm hususlara karşı bir cevap vermesi gerekecek.
Hı hı.
Ancak ileri sürülen bu hususların kısa kararda yer aldığı şekliyle yeterli görüyor.
Şimdi hı hı hı.
Benim için diyor, kamu görevlisi olmayan kişilerin sandık başkanı olarak görevlendirilmesi kamu düzenini bozduğundan, sandıktaki iş ve işlemleri güvenilir olmaktan çıkardığından dolayı bir defa ben bunu bir önemli vaka sayıyorum, durum sayıyorum. 2, 108 Ki oy sayım döküm cetvelinin, evet, 105.
108 sandığı söylüyor. Çok detaylı anlattım ben onları da onun için. Çünkü soracağım bir iki soru var.
madde evet, 105.
Müsaade ederseniz. Bir de 706 kişi var herhalde.
madde, bir de yani 3 başlığı şu aynı anda, bakın daha farklı itirazlarımızı değerlendirin.
Evet. Evet, söyledim onları. Hı hı.
Bu benim için yeterlidir.
Şimdi değerlendirmedi mi yoksa onları değerlendirmeye gerek görmedi mi? Gerek görseydi herhalde onu da koyardı.
Değerlendirmedi efendim. Yeterli gördü. Bakın bu husus yeterli. Bizim talebimiz seçim iptali ve yenilenmesidir Yavuz Bey.
Hı hı. Peki. Müsaade eder misiniz? Şurada bir not var, onu aktaracağım size.
Evet.
İddialar arasında bu sandık kurulu başkanları kadar önemli yer tutuyor. Eksizler çetele kağıtları bulunmaması meselesi diyor Muharrem Sarıkaya'nın yazısında. Karar ile hile yaptıkları gibi örtülü bir suçlamayla karşı karşıya kalan kamu görevlisi olmayan sandık kurulu başkanlarından kaçının sandığında sayım döküm cetveli yoktu diye merak ettim diyor. Gerekçeli kararda bunu buldum. İlk adımda 212 olarak belirtilen ancak YSK'nın 6 Mayıs'taki kararının ardından 754'e yükseltilen sandıklardan sadece iki tanesinde, o da Beşiktaş'taki 1034 ve 1241 nolu sandıkta sayım döküm cetveli eksik yazılmış diyor. Yani başkanları kamu görevlisi olmayan sandıklarda sayım.
Ama Muharrem Bey ama yanlış bir yerden bakıyor. Bu bağlı işlem değerlendirmesi değil. Her birini bağımsız olarak seçimleri etkileyen bir unsur olarak değerlendiriyor. Bakın kısa kararlar etkili bir şeydir.
Peki bir şey daha var burada devamında, onu da söyleyeyim de hepsine beraber söyleyin.
Evet.
Burada dikkat çekense diyor Yüksek Seçim Kurulu'nun 2 Nisan tarihinde aldığı karar. Bir karar almış ve ne demiş? Eğer sayım döküm cetvellerinde bir eksiklik varsa ve birleştirme tutanaklarıyla aynı sonucu veriyorsa üyelerin çağrılıp imzalarının alınmasını istiyor YSK.
O muhtarlık bölgeleriyle ilgili bir husus, yani yaşanan Maltepe ile ilgili bir husus. Oy sayım döküm cetveli hiç hazırlanmamış. Bakın yani arkadaşlarımız bir olayı anlatırken işte Bektaşi misali Kur'an'da namaza yaklaşmayınız ayetini okuyor, anlatıyor, gerisini söylemiyor.
Hı hı.
Olay nerede yaşanmış, ne yaşanmışın tamamını niye anlatmıyor bu arkadaşlarımız? Oy sayım döküm cetveli hiç hazırlanmamış.
Siz söyleyin. Hı
Bakın orada muhtarlık seçim çevresinde biliyorsunuz 298 sayılı seçim kanununa göre hazırlanan 138 nolu genelge gereğince oy sayımına önce Büyükşehir Belediye Başkanlığı oy pusulasıyla başlanıyor.
hı.
Sonra ilçe belediye başkanlığı, sonra ilçe belediye meclis üyeliği oy pusulaları oy sayım döküm cetveline uygun olaraktan sayımı yapılır, tutanağa bağlanır diyor.
Evet.
En son muhtarlıkla ilgili oy sayımı yapılır diyor. Şimdi burada İlçe Seçim Kurulu görüş sormuş o karar doğrultusunda.
Hı hı.
Bana gelen torbada muhtarlıkla ilgili sayımda azalarla ilgili, muhtar, başkan ve azalarla ilgili oy sayım döküm cetvelinin hazırlanmadığı.
Hı.
Hı hı.
Ancak sayımlarla beraber sandık sonuç tutanağının hazırlandığı.
Hı hı.
Burada ne yapayım diyor. Önüne geliyor. Teslim alacak torbayı. 2 Nisan.
Evet.
Yani torba gelmiş, ne yapayım diyor.
2 Nisan 31 Mart'tık.
Yönetim Kurulu da diyor ki çağır kurulu üyelerini oy sayım döküm işlemlerini tamamlattır diyor. Bakın burada sistemde aynı şey değil. Oy sayım döküm cetveli ortada yok, imzasız. Neyi tamamlattıracaksınız? Hangi torbayı tamamlattıracak?
Şimdi ortada olmayan 18 tanesi var ama imzasız olan da 90 tanesi var. Yani birbirinden ayrı bir değil mi?
90 tane imzasız demek Yavuz Bey, imzasız demek, hayır imza ve bakın kararı okudum size 105.
Yok kabul ediyorsunuz siz onu.
maddeyi.
Anladım, anladım.
Sandık kurulu başkanı tarafından imzalanır ve mühürlenir.
Hı hı.
Boş kağıda yazı yazılır diye bir şey yok. Öyle yani dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey yani.
Hayır, şöyle bir durum da varmış da 90 sandıkta sayım döküm cetvelleriyle sandık sonuç tutanakları arasında bir fark var mı diye baktık diyor. 4 sandıkta var, 86 sandıkta sayım döküm cetvelleriyle sandık sonuç tutanağı aynı rakamı vermiş diyor. Yani burada bir usulsüzlük
Neye göre sen sandık sonuç tutanağıyla oy sayım döküm cetveli rakamlar nereden bulmuş?
herhalde o sonuç tutanağına yazılmıştı onun için.
Neye göre tartarak mı yazmışlar? Oy sayımı yok ortada diyorum Yavuz Bey. Yani bir defa olayı anlatamıyoruz ki herhalde. İnsanlar anlamak istemiyor. Siz oy sayımının bu sandıklarda yapıldığını nereden anlayabilirsiniz Yavuz Bey?
Peki. Birleştirme tutanağından
Hayır. Bir sandıkta oy sayım işleminin yapıldığını anlamak için orada sandık başkanı ve kurul üyeleri tarafından imzalanmış iki tane oy sayım döküm cetvelinin imzalı ve mühürlü şekilde olması gerekiyor.
anladım. Bu adamlar saymadan kafalarına göre mi yazmışlar orada?
Bu öyle anlaşılıyor. Yani sandık sonuç tutanağını
Ama o zaman da AK Parti lehine yazmışlar gibi bir sonuç çıkmıyor mu? Biraz garip olmuyor mu?
ne kadar lehine yazmışlar Yavuz Bey?
Daha fazla fark vardı, farkı mı azalttılar diyorsunuz?
Bana göre diyorum ki evet, hayır mesela diyorum, hayır, cevabını versinler. Ben diyorum ki bu sandıklarda 108 sandıkta lehe olan ve aleyhe olan durum rakamlarını kim biliyor? Yani ben bilmiyorum.
Seçim kuruluna anladım, aslınlarını bilmiyorum diyorsunuz.
Yani aslında bilmeden ben yorum yapamam.
Sonuçta ilan edilenleri bilmiyorum diyorsunuz.
Bakın belki de aleyhiydi.
Ama onu düzeltenler AK Parti lehine koymaz herhalde <laughs> eğer AK Parti aleyhine çalıştılarsa.
Bakın Yavuz Bey, ben kural adamıyım. Yani kimin aleyhine lehine bakmıyorum ben burada.
Evet.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı lehine de olabilir.
Ya hırsızlık yapılmış olabilir burada diyorsunuz. Binali Yıldırım 100 yazılmıştır.
Yani sayım elbette bir
98 İmamoğlu'na yazılmıştır. Yüksek yazılmıştır.
evet.
Ama Binali Yıldırım'ın 200 oyu vardır. O gitmiştir diyorsunuz.
Yani 30 bin oy var ortada.
Bunu niye saymıyor mesela YSK?
Şüpheli hale gelen.
Orayı saysa çözemez mi o işi?
Çözemez. Çünkü görevlendirdiğiniz kişiler orada oy sayımıyla görevlendirdiğiniz kişiler bunu yapmadığı müddetçe sonradan o torbanın nasıl hazırlandığını bilemezsiniz ki. Yani bak,
Yani ama Sadi Güven de diyor ki sizin orada adamınız vardı, partinin temsilcisi vardı, diğer partiler vardı, bir sürü insan, nasıl oluyor bu iş diyor.
yani şimdi o zaman şöyle diyelim Yavuz Bey,
Evet.
Ya bizim şu anda 4 tane biliyorsunuz belediyede görevlilerimiz var. Görevlilerimiz diyorum. 4 tane belediyede seçimler iptal edildi.
Evet.
Kırıkkale Keskin, Artvin Yusufeli, Denizli Honaz ve bir belde belediyesinde.
Evet. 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 Evet.
Gerekçesi neydi orada? Seçmen listelerinde usulsüz yere yazılan kısıtlı seçmenlerden dolayı.
Kısıtlı seçmen. Evet. Evet.
Kim yazdı o kısıtlı seçmenleri oraya?
Bilmiyorum.
İlçe Seçim Kurulu.
Hı hı.
Orada da benim üyem var. İlçe Seçim Kurulu 15 günlük süre içerisinde askıya çıkarttı bunu.
Evet.
Listeleri. Kim yazdı orada?
Siz de baktınız orada ilçede partiniz de baktı değil mi?
Evet, baktık.
Baktınız, göremediniz.
Sonradan baktık ki burada kısıtlar çıktı. Kim yaptı bunu?
Sonra çıktı. Yani kim yaptı bilmiyorum ama sonuç itibariyle tespit edilmiş.
Hayır hayır, böyle bakış açısı. Bakın Yavuz Bey, siz kuralları kanuna göre işletecek misiniz, işletmeyecek misiniz? İşinize geldiği zaman orada sizin üyeniz var buraya.
Burada da niye 16 Nisan'da mühürsüz oylarda işletilmedi de şimdi işletiliyor diye soruyor muhalefet.
Bakın onun da çok ciddi bir mantığı var.
Nedir?
Hiçbir aslında istikrarını koruyor. Ona istikrar çekmiyorlar. Mühürsüzlükle ilgili durum. Şu anda bizim oy sayım döküm cetvellerinde itiraz ettiğimiz hususlardan önemli bir miktarı da 5000 küsür tane orada mühürsüz oy sayım döküm cetveli vardı Yavuz Bey.
Burada ama 108 dedi YSK anladığım kadarıyla.
Bakın, hayır, mühürsüz diyorum, imzalar var, yeterli gördü.
Hı hı.
Niye ona dikkat çekmiyorlar? 5000 küsür tane, bakın 5000 tane, evet 5000 küsür tane oy sayım döküm cetvelinde imzalar var.
İmzalar yeterli değil mi? Siz şekil yerine gelmedi diyorsunuz yani mühürle.
Rakamlar var, tamam. Sandık sonuçlarına uyumlu. Mühür diyor sonradan tamamlanabilir. Dikkate almadım diyor. Ama imza yoksa, oy sayım döküm cetveli kayıpsa ben bu sandığın sonuçlarına oy sayımında nasıl yaptığına güven duyamam diyor.
Sizin adamınız olmasına rağmen duyamazsınız değil mi bu?
Hayır, benim adamım olup olmadığını bilmiyoruz oy sayımında. Evrak yok çünkü Yavuz Bey.
Nasıl?
Sadece sandık sonuç tutanağında benim elemanımın imzası var.
O adam orada olmasa ona imza atabilir mi?
Karıştırmayalım. Sonuçta tamamlanabiliyor. Bakın sandık sonuç tutanakları sonradan tamamlanabiliyor.
Nasıl olur yani?
Orada mesela Muharrem Bey diyor ya, çağır tamamlayın diyor imzaları.
O başka ama o.
Tutanaklar aldı.
<laughs>
Hayır, bakın ben oy sayımını bitiririm. Torbayı tamamladığımda sandık sonuç tutanaklarını da hazırlamam gerekiyor ya, o arada imzalattırabilirim. Önemli olan oy sayım döküm esnasında sizin adamınız var mı yok
Abdullah Bey, bu kadar güvensizlik içinde bir sonraki seçimler nasıl bitecek, ben onu çok merak ediyorum gerçekten.
Hayır bakın ya Yavuz Bey, ama lütfen, ama bakın insanlarımızı lütfen böyle farklı bir algıya sebebiyet verecek Ya 100 tane, bakın ben size bir örnek vereyim.
Yo bir algı için söylemiyorum da çok detay konuşuyoruz, o anlamda söyledim. Buyurun.
Bakın çok basit bir örnek vereyim.
Buyurun.
Yüksek Seçim Kurulu'nun bir üyesi, zannedersem Kürşat Bey olabilir o konuda.
Hı hı.
Evrensel hukuktan, uluslararası sözleşmelerden ve uygulamalardan yola çıkıyor.
Hı hı.
Bakın Avusturya seçimleri oldu 2016 yılında.
Evet.
2016 yılında sandığa gitti seçmenler. İki aday arasındaki oy farkı yaklaşık 31 bin farkla bir aday kazandı.
Evet. Evet.
Sonra itiraz süreçleri başladı.
Doğru.
Avusturya kanunlarına göre mektupla oy kullanma işlemleri gerçekleştirilebiliyor.
Evet, ben biliyorum o olayı. Onun için evet.
Evet. Peki orada o zaman soralım.
Hı hı.
Avusturya Yüksek Mahkemesi'ne soralım. Burada 7 tane merkezde oy sayım işlemlerini kanunen görevlendirilmemiş, sorumlu olmayan kişiler açmış ve saatinden önce oyları saymış.
Evet.
O zaman Avusturya Yüksek Mahkemesi'ne şunu diyelim. Ya orada o saydın, sonradan sen say bunları. Başka birileri gerçek görevliler gelsin, saysın, sonuçlar açıklansın. Niye seçimleri iptal ediyorsun diye soralım.
Mektuplardan bahsediyoruz. Yani biraz durum farklıydı.
Hayır, oy pusulası efendim, mektup değil.
Ben Avusturya'da milletvekiliyle konuştum. Türkiye'yle çok fazla uyuşmuyordu yalnız. Mektupla kullanılan oy.
Hayır efendim, hiç alakası yok. Bakın efendim, bakın Yavuz Bey, mektupla kullanılan oyların sıhhat şartı devlet kurumu.
Mektupla kullanılan oylardaydı o.
Oradaki özel posta hizmetleri falan yapmıyor.
Evet.
Sizin buradaki oy pusulasınızdan farklı değil. Mektubu gönderiyorsunuz, belli sayım merkezlerinde o muhafaza ediliyor.
Peki.
O muhafaza ve denetim işlemlerini seçim kurulları orada gerekli altyapıyı sağlıyor. Önemli olan kullanılan olaya atıf yapmıyor. Diyor ki orada 7 merkezde Avusturya Yüksek Mahkemesi 7 merkezde oy sayım işlemlerini yapan kişiler görevlendirilmemiş, sorumlu olmayan kişilerdir. İlan edilen saatten önce açtıkları için diyor seçimlere şüphe düşmüştür.
Evet.
Bakın bu iptal kararını aldıktan sonra
Evet. İptal ediyor ama iyi bir örnek değil Abdullah Bey sizin için. Çünkü iptal başvurusunda bulunan daha büyük bir farkla kaybediyor orada Avusturya'da.
bakın Yavuz Bey, bakın mesele şu.
Ya espri olsun diye söyledim bunu.
Bu iptal kararını verdi ya.
Evet. Evet.
Peki bizim sorumluluk gereği orada Cumhurbaşkanı, siyasi parti genel başkanları, oranın başbakanı ne açıklama yapmıştır sizce?
Bilmiyorum, gerçekten takip etmedim yani.
Ben söyleyeyim, aynen şunu demişlerdir. Demişlerdir ki şüpheli ve şaibeli seçim sonuçlarından sonra hiçbir makama kimse oturmak istemez.
Peki.
Buradaki Avusturya Yüksek Mahkemesi'ne teşekkür ediyoruz. Hukuku işletmiştir ve şüpheyi ortadan kaldırmıştır. Yeni seçimlerle, evet,
Sonra da seçimleri yaptılar. Şimdi bir son sorum var. Çok uzattık çünkü vakitte doldu. Son sorum şu. Bu çaldılar propagandası yapılıyor AK Parti tarafından, kullanılıyor bu ifade. Özellikle Binali Yıldırım tarafından seçimler niye iptal edilir? Çünkü çaldılar. Bu çaldılarla ilgili burada kesin bir delili ortaya siz de koymadınız. Bilemiyoruz, çalmış olabilirler diyorsunuz anladığım kadarıyla.
hayır, bilemiyoruz, hayır, öyle bir şey yok.
Şöyle öyle dediniz ya, hani Binali Yıldırım'a bilmiyoruz ki orada yüksek oy koymuştur da çok daha yüksektir, belki de oradaki oylardan almıştır diyorsunuz belki de.
Anayasanın 79. maddesi. Hayır, bir de ben öyle bir şey demiyorum. Ben o evraka itibar etmiyorum.
Az önce konuştuk.
Sonucuna itibar etmediğim için, evrak olmadığı için tahmine dayalı bir oy pusulasını tartarak öndeymiş, gerideymiş gibi bir kavram kullanılamaz diyorum.
Tamam, yani bu sonucu getiriyor. Evet.
Dolayısıyla oradaki net rakamın ortaya çıkması için Sağlıklı ve şeffaf, kanunun aradığı şartlarda evrakların tanzim edilmesi gerekir diyorum.
Peki.
Ya bazıları diyor Cumhuriyet Halk Partisi işte önde görünüyor falan. Neye göre önde görünüyor diyorum. Tarttınız mı? Neye göre saydınız? Yani bir şey yok.
Saymışlar işte. <laughs> YSK tekrar saysa yine olmaz diyorsunuz.
Kim saymış? Mesela
Çünkü oranın güvenliği ortadan kalktı diyorsunuz.
bakın
Anladım.
Yavuz Bey, biz şunu ben net olarak söyleyelim.
Tamam.
Siz de hem kamuoyu doğru bilgilendirelim.
Evet. Peki.
Bizim esas amacımız buradaki tüm şüpheli durumların ortadan kaldırılması için 8.850.000 6 ilçemizde sayıldı, diğer ilçelerimizde reddedildi. Oyların tamamının sayılmasıydı. Net bir şekilde sayımı yapalım. Gerek bu evraklar açısından, gerekse sandık sonuç tutanaklarındaki eksik bilgiler açısından bu seçimlerin evraklarının tutanaklarını doğru tutalım dedik. Tam bir sayım istedik her ilçemizde. İlçe seçim kurullarından başlamak üzere Yüksek Seçim Kurulu'na kadar bu sayımları takip ettik. Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı biliyor musunuz?
Hiç kabul edilmiş mi böyle bir talep daha önce illerde?
Evet, evet. Yalova seçimleri efendim 2014'te.
Yalova seçimlerinde ama kısıtlı seçmen çıkmıştı ortaya.
Hayır, hepsi sayıldıktan sonra çıktı. Yavuz Bey bir önceye bakın. Önceden ne olmuş? Önceden o aradaki oy farkı, 6 oy farkı oluşana kadar ne olmuş? Hep sayılmış. Yani saymaktan böyle imtina etmeye gerek yok. Cumhuriyet Halk Partisi engellemek için kanunda olmayan haksız tedbir kararları aldı. Buna ne diyeceksiniz? Amaç ne?
Peki nasıl sayacaksınız çetele yoksa? Şimdi orada öyle de bir sorun var herhalde burada.
İşte görelim dedik işte bakalım torbalardan ne çıkıyor.
Çetele yok diyorsunuz, ona ben güvenemem diyorsunuz. Neyi?
Hayır, sayılmayan torbaya güvenemem diyorsunuz.
Torba bozulmuş olabilir diyorsunuz.
Efendim sayılmadı bunlar.
Hayır.
İtirazla reddedildi.
Anladım, itiraz kabul edilseydi de bu 108 sandıktaki sonuçlara siz yine güvenmeyecektiniz.
Evet, tamamını torbalar gelsin, tamamı sayılsaydı oy pusuları ortaya hangi adayın önüne çıktığını görecektik.
Bu 108 sandık, bu 108 sandıkta imzasız, mühürsüz çetele.
O sandıklar değil efendim, bir sürü sandıkta bu işlemler.
Tamam, bütününü saydınız da yine 108'i güvensiz olmayacak mıydı diyorum.
Hayır, 754 var orada, bir sürü sorun var.
Hayır, şunu demeye çalışıyorum. Siz dediniz ki demin bu 108 sandıktaki imzalı olmadığı için tutanaklar yok hükmündedir. O 108 sandıktaki yine yok hükmünde olacağına göre her ihtimalle seçim yenilenmesi gerekecekti o zaman.
Evet. Elbette geldiğimiz aşama ama şunu görecektik.
Yani siz yeniden de saysanız aradaki fark yine 12 bin olsaydı 108 sandıkta yine seçim yenilenecekti.
Elbette yani siz evet temel,
O zaman boşuna mesai harcamamak iyi olmuş yani.
hayır ama bunlar aşama aşama ortaya çıktı ama bilemiyorsunuz ki başlangıçta.
İşte sonucu şimdi biliyoruz da.
Daha sonradan bu evrakların torbada olmadığı ve sisteme taranmadığı ortaya çıktı.
Şimdi
Bilemiyorsunuz ki.
tamam, şimdi bildiğimize göre boşuna mesai olacakmış. Onu demeye çalışıyorum.
Yo, en azından
Saydınız 8 bin İmamoğlu önde çıktı. Bu kez de işte o 108 sandık çıkacaktı ortaya.
yani demek ki burada seçim hukuku kapsamında herkesin sorumluluk sahibi olup doğru tutanakları kanun çerçevesinde
Bugüne kadar harfiyen her şey yerine getirilmiş mi Abdullah Bey?
Ne zamandan bahsediyorsunuz?
Yani geçmiş seçimlerden bahsediyorum.
Kesin sonuçta Yüksek Seçim Kurulu açıklama yaptığına göre, karara bağladığına göre gerçekleşmiştir. Çünkü bu hususta dile gelmeden, yani Yüksek Seçim Kurulu'nun içtihatları kendiliğinden oluşmaz Yavuz Bey.
Evet.
Önünüze bir sorun gelir, konu gelir, onu detaylı araştırırsınız, incelersiniz. Sonuçta bir içtihat olarak bir karar verirsiniz. Yani böyle farazi yorumlarla geçmişte insanların şüphelendiği veya bu konuda kaygı duyduğu bir şey olsaydı herhalde itiraz konusu yapabilirlerdi.
Peki.
Yüksek Seçim Kurulu'na kadar taşınabilirdi bu durum ve ona göre de karara bağlanırdı.
Yani orada da biliyorsunuz muhalefet şey diyor, yani Ankara'da bu benzeri oldu, delil yok diye Yüksek Seçim Kurulu bizim itirazlarımızı reddetti.
Olmadığına göre demek ki
AK Parti'nin olabilir, böyle yaşanmış olabilir gibi değerlendirmelerle kabul etti.
farazi yorumlarla işte görüyorsunuz yani
Arada bir fark var diye. Az önce de İYİ Parti'nin temsilcisi
siz dilekçesini okudunuz mu? En son Yüksek Seçim Kurulu'na bir dilekçe verdi İYİ Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi. Bilginiz var mı?
hangi ne zaman, bugün mü?
En son verildi ya, dilekçelerini gördünüz mü? O dilekçeler de ona benziyordu. Yani varsa, olmuşsa, gelişmişse,
AK Parti de kullanmış olabilir diye vermedi mi son dilekçesinde?
yani böyle bir şey olabilir mi yani? Öyle bir dilekçe olur mu sizce?
Anladım, kısıtlı seçmen.
Yani gayri ciddilik. Yani siz rastladığınız
Kaç kısıtlı seçmen iddianız vardı sizin?
efendim
Sizin kaç kısıtlı seçmen iddianız vardı?
21 bin civarında bizim 706.
21 bin. Kaç tane çıktı? Demek ki sizinki de yani biraz farazi olmamış mı?
Ama şöyle, ama mahkeme kararı arıyor. Bu kısıtlı değildir demek değildir.
İyi de yani 21 bin iddia ediyorsunuz, 700 çıkıyor.
Şöyle ama bakın, şöyle ama olay şöyle. Benim ileri sunduğum kişiler gerçekten zihinsel engelli kişiler. Ancak Yüksek Seçim Kurulu diyor ki ben bunu diyor kısıtlılık, evet zihinsel engelli olduğuna dair raporu var. Sağlık Kurulu'na raporu alınmış. Ancak Medeni Kanun 405 ve 406'ya göre bu kişilerde ben vasilik kararı ararım, kısıtlılık kararı ararım dedi.
Anladım sonuç. Anladım bu. Anladım. Yani sonuç itibariyle iddiayla gerçekleşen arasında fark var yani, onu demeye çalışıyorum.
Yani ben sunduğum şey afaki, bakın Yavuz Bey, benim sunduğum şey afaki, tahmini bir şey değil, somut bir şey. Ama YSK diyor ki ben diyor burada mahkeme kararı ararım diyor.
Kaç sandıkla ilgili itiraz ettiniz siz?
Toplamda mı efendim?
Evet.
Kısıtlarla ilgili herhalde
Hayır, kısıtlı değil, sandık. Sandık kurulunda usulsüz görevlendirme diye.
6500 sandık vardı. Sandık başkanı olaraktan 13.000 küsür kişi memur üye. Yalnız
5400 çıktı herhalde o da.
o da kamu görevlisi tanımını genişletti yalnız.
Yani sonuçta farklı bakışlar olabiliyor.
Mesela
Yani partiler iddialarını ortaya koymakla özgürler.
şöyle
Peki sonuç değişmiyor.
ama kamu görevlisi tanımını genişlediği için o sayı düzelebilir.
23 Haziran'da 23 Haziran'da umarız kitabına uygun bir seçim yapılır. Tercihler de net bir şekilde ortaya çıkar.
Bakın Yavuz Bey, ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi 298 sayılı seçim kanunu, 2972 sayılı mahalli idareler kanunu.
Evet.
Mahalli İdareler Kanunu 2972 sayılı kanunda 25. madde var. Seçim iptallerini orada düzenliyor. 29. maddede seçim yenilemesini düzenliyor.
Bu iş gerçekleşmeyecekse, bu iş vuku bulmayacaksa oraya iş olsun diye mi yazıldı bu maddeler?
Mühürsüz oylar niye yazılmıştı <laughs> o zaman? Yani
Hayır efendim, bakın mühürsüz şu anda oy sayım döküm cetvelini kabul ediyor burası. Problem yok.
hayır, şunu söylemeye çalışıyorum. 16 Nisan'da da mühürlü olma zorunlu yasaya yazılmıştı.
Efendim mühürlüydü.
Boşuna mı yazılmıştı?
O bakın yani ama hep eksik bilgi veriyorlar. O zarflar mühürlüydü. Sadece sandık kurulu mührü vurulmamıştı. İlçe seçim kurulu mührü var. YSK'nın filigramı var. Hepsi var. Hep eksik bilgiyle konuşunca böyle yorum yapıyorlar.
Hayır, eksik bilgi değil de yasaya göre o mühürsüz olan eksikse.
Şimdi ben 105. maddeye göre okuduğumda mühürlenir ve imzalanır diyor. Ben diyor imzayı yeterli sayarım diyor. Bakın aynı içtihatını devam ettiriyor. Problem yok ki Yavuz Bey.
Peki. Peki Sayın Güler.
Oysa döküm cetvelinde mühür yok yani 5000 tanesinde yani.
Sayın Güler, teşekkür ediyoruz. Gerçekten vakti de açtık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, eksik olmayın bilgilendirme için.
Yo estağfurullah.
Sağ olun.
Önemli olan maksat birbirimizden bir şeyler almak, doğruya kavuşmak. Önemli olan bu Yavuz Bey.
Aynen, aynen. Artık zaten 23 Nisan'da sandık kurulacak yani.
Ya artık ya hakem millet yani İstanbullular, vatandaşlarımız gidip özgür iradeleriyle oylarını kullanacak, hiçbir problem yok.
Şimdi bunu konuşuyoruz ama. Hakem biziz biz. <laughs> Evet. Herkes gitsin, iradesini sandığa yansıtsın.
Tabii ya, çok net.
Partiler de bu
Herhangi bir şüphe, hiç kimse bu şüphe duymasın birbirinden yani.
sefer daha dikkatli olsunlar. Çok teşekkürler. Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşçakalın.
AK Parti İstanbul Milletvekili Abdullah Güler'le biraz uzun bir mülakat.